Hatay adeta bu ülkeye düşmanmış gibi davranılıyor. Hatay'ın sınır bölgesindeki köylerindeki arazilerdeki vatandaşlarımız arazilerine gidemiyor. Şu anda Sarıbük, Hacıpaşa, Kansu, Bohşin, Keskincik, Kıyıgören, Ziyaret, Karbeyaz köylerindeki vatandaşlarımız ne yapıyor anlatayım size. Senenin başında kaymakamlığa liste veriyor. Bizim tarlamızda şu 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 elemanlar çalışacak. Nüfus cüzdanları bunlar. İnceleyin. Onay çıkarsa bu vatandaşlar her gün tarlasına gitmeden önce karakolun gözleme noktasına geliyor. Tek tek kimlik kontrolü, üst baş araması, sonra tarlalarına gidiyor. Eğer siz listeyi değiştirecekseniz yeniden kaymakamlığa listeyi bildirip işlem yapacaksınız. Bakın bu bahsettiğim yer sınır ötesi bir yer değil ha, Suriye değil. Hatay'daki çiftçi kendi tarlasına gitmek için bu işlemlerden geçiyor. Vatandaş tarlasına gideceği zaman uzun kuyruklarda bekliyor. Az sayıda görevli var. Aynı anda yığılma olduğu için tarla sahibi 20 tane eleman 3 saat sıra beklemişse 3 saat beklettiği sıra için yevmiye ödüyor. Tarlalarda 1 metreden fazla ürün ekmek yasak. O bölgede en fazla tütün yetişiyor, yasak. Türkiye'nin en önemli mısır tarlalarına sahip Hatay, mısır yetiştirmek yasak. Daha ötesini ifade edeyim. Çiftçi tarlasına gitti, romorka eşyayı yükledi, biber getirdi. Görevli traktörün üzerine çıkıyor, ayaklarıyla biberleri eziyor. Elindeki demir çubukla acaba kaçak malzeme var mı diye tek tek biberleri eziyor. Bir naylon biber tahrip oluyor, telef oluyor. Hatay'ın Altınözü ilçesi, Samandağ ilçesi, Reyhanlı ilçesi, Yayladağ ilçesi bu ülkenin asil onurlu insanlarıdır, eşit yurttaşlarıdır. Buradaki insanlara ikinci sınıf muamele yapamazsınız. Bu insanlar bütün zorluklara rağmen topraklarına sahip çıkmış insanlardır. Eğer siz bu toprakların ekilmesine engel olursanız her gün ithalata para ödemeye devam edersiniz. Bu toprakların ekilmesine engel olursanız buralarda insanlar barınmaz, iç göç başlar, Hatay tahliye edilir. Hatay eğer tahliye edilirse Hatay'ı koruyacak kimse kalmaz. Çünkü Hatay bu ülkenin sınır karakoludur.